Merhaba arkadaşlar, Talvon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Far Cry Primal Türkçe Yama nasıl kurulur bunu gösteriyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere böyle mağara dönemlerinde geçen, ilk insanların bulunduğu çağlarda geçen bir oyun Far Cry Primal. İsterseniz hızlı bir şekilde hemen Türkçe Yama kurulumuna geçiş yapalım. Öncelikle yine her zamanki gibi Far Cry oyunlarında genellikle zaten bu siteden kuruyoruz yamaları. Türkçeyama.com'a giriş yapıyorsunuz. Ben yine yorumlar kısmında belirteceğim. Bu arada arkadaşlar ben crackli sürümde deniyorum Türkçe yamayı. Hani Epic Games veya Steam'de büyük ihtimalle çalışır ama yine de kendiniz deneyin. Eğer ki çalışmazsa da sorumluluk kabul etmiyorum arkadaşlar. Denedikten sonra eğer çalışırsa bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ki diğer arkadaşlarımız da yararlanabilsin. Bu arada hani video eğer işinize yararsa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı da unutmazsanız beni çok çok memnun edersiniz arkadaşlar. Öncelikle yine bu site üzerinden şuradaki indir butonuna basarak indirme alanına gidiyoruz. Daha sonrasında buna doğrulanmamış dosyayı indir diyoruz. Ve biraz bekliyoruz. Exe dosyası inecek bir tane bilgisayarınızda 30,5 MB'lık. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şöyle bir ekran geliyor. Burada biraz bekliyorsunuz. Evet, ses biraz kulağa mahvediyor. Şuradan sesi kapatabilirsiniz. Ben anlamak diyorsunuz. Ben kabul etmek diyorsunuz ve oyunun kurulu olduğu klasörü seçiyorsunuz arkadaşlar. Benim oyunum buraya kurulu. Tamam diyorsunuz. Kura basıyorsunuz ve kurulum yapılana kadar bir müddet bekliyorsunuz. Bir müddet bekledikten sonra kurulum bitiyor. Kurulum bittikten sonra bütün siteleri kapatıyorsunuz ve Far Cry Primal'a giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Far Cry Primal'a giriş yaptıktan sonra hemen oyununuz açılıyor. Oyununuz açıldıktan sonra da bu şekilde Türkçe bir şekilde karşınıza oyun geliyor. Biraz da oyun içerisindeki altyazılara vesaire bakalım. Nasıl olmuş, herhangi bir sıkıntı, problem var mı? Evet, Ubisoft'un da logosu geldi. Bu oyunu çok seviyorum bu arada. Far Cry 3'ten sonra galiba en çok sevdiğim oyunlarından biri olabilir Ubisoft'un. Yani Far Cry serisi içerisinde değerlendirecek olursak Far Cry Primal bence gayet yerinde ve farklı bir tarz denenmiş bir oyun olmuş. Ben gayet beğenmiştim yani. Tabi bazı beni çok zorlayan bölümleri de yok değil. Ya vardı. Yeni oyun diyoruz. Alt yazılar Türkçe diyoruz. Başla diyoruz. Hadi bakalım. Venjo gezginleri erzak torbalarını ağaçlarda asılı bırakıyorlarmış. 2016 yılındayız. Geriye doğru gidiyoruz. 1900'ler, 1800'ler, 1700'ler, 1600'ler, 1500, 1400, 1300, 1200, 1100, 1000. Gittikçe gidiyoruz geriye doğru.
Ve en sonunda milattan öncelere geldik. Milattan önce 10.000. Milattan önce 10.000 yılındayız. Ejderhaların olduğu dönem ve Orta Avrupa. Evet, ateş yakıyoruz abi. Ateşi bulmuşuz. Evet, tabi duvarlara resimler çiziliyor o dönem.
Winja. Masehasar. Masijanas. Palhu Mansipa. Winja Dwashala.
Dile baksana, full master ekleri yani.
San.
<laughs>
Urus Waidarsh. Guifa Haplaha. Winjai Damsha. Mabaya Guama.
İşte karanlık zamanlar.
Udam. Krauhadan Yaudan. Isila. Haskapuris. Winjam Hirarwasparash.
Venja'ya karanlık gelmiş abi.
Daukas Guama. Mash Apashkanti. Winja Brashtar. Balshayua Guasharsh. Urus Sansharsh. Mas Sansharsh.
Ubisoft sunar. Mamut'a bak be. Bu arada bu oyunu ben oynayalı epey bir vakit oldu. 6-7 senesi vardır belki, bilmiyorum. Ya 4-5 senesi garanti var da epey oldu yani. Mamut mu avlayacağız? Geç burayı. Evet. Gördüğünüz gibi Türkçe yamada herhangi bir problem yok. Eğer yama işinize yaradıysa arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.